Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Nasılsınız? Bugün sizlere bonus özellikleri takıların nasıl yapıldığını göstereceğim. Üzerimde gördüğünüz gibi bosslardan çıkarmanız gereken materyaller var. Bunlar sırasıyla hangi bosslardan? Deru, Javana, Shaula, Volcanic Rock ve Bishop. Bishop'tan çıkan sadece ROM'u dönüştürür arkadaşlar. Diğer materyaller ise yani bunlar şöyle altında okuduğunuz gibi Lego, Heroes, Roll, Rock bu gibi takıları bonuslu duruma getirir. Önemli bir yere değineceğim. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. Örnek veriyorum. 3x Old Roll takınız var. Bunu bastığınızda artı 0 yapar. Ve 3x düz rol bastığınızda artı 1 yapar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten materyallerin altlarında gayet açıklayıcı bir şekilde nasıl olacağını anlatılmakta. Hadi o zaman bir de sizlerle beraber bir tane deneyelim. Nasıl olduğunu sizler de görün. Üzerimde, özür dilerim. Üzerimde gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 adet düz rol var. Eğer bunlar dediğim gibi az önce old takı olsaydı 3 old takımı yerleştiriyordum ve bir adet buradan flame bonus basmak istiyorum. Ya da örnek veriyorum daha farklı pozisyon damage basmak istediğinizde bu şekilde bunu yerleştirirsiniz. Yani şöyle örnek veriyorum. Yine aynı şekilde buradan koyarsınız. Ya da örnek veriyorum daha farklı bir işlem yapacaksanız Glacier Damage. Onun için bu şekilde yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum Lightning Damage basmak istiyorsanız şu şekilde. Yani Flame Damage'li takının karşılığı bastığınızda arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz. Pozisyon Damage'li rolün karşılığı. Glacier Damage'li rolün karşılığı. Ve bununla beraber Lightning Damage'li rolün karşılığı. Şöyle ben fazladan bir tane üstüme almıştım. Siz görün diye yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde slotlarımıza yerleştirdik. OK dediğimizde yüzüğümüz gördüğünüz gibi şöyle koyacağım.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu 3 tane düz rol takımın az önce söylediğim gibi bastığınızda +1 olarak üstünüze gelir. Eğer takılarınız oldsa old 3 tane rolü bastığınızda Volcanic Rock materyal ile bu sefer size düz bir şekilde verir. Şimdi yapmak istediğimiz işlem ise elimizde olan bir bonus özellikli Flame Damage'li takımızı dönüştürmek istediğimizde Sozi NPC'sine gelerek buradan bu şekilde takımızı koyduğumuzda alacak olduğumuz eşyaya sağ klik tıkladığımızda gördüğünüz gibi doğrudan istediğimiz türe 2000 KC karşılığında dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Bizim elimizde olan Flame Damage'liydi, yani şu. Ben materyalimi aldıktan sonra, yani dönüştürme kağıdımı aldıktan sonra diyelim ki Glacier Damage'li yapmak istiyorum. Tıkladığımızda 2000 KC karşılığında bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde istediğimiz gibi istediğimiz türe dönüştürebiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.